Simülatör. Simülatör bir aracın benzeri demektir. Eğitimleri kolaylaştırmak için Türk Silahlı Kuvvetleri'nde olsun, Milli Eğitim Bakanlığı'nda olsun, sanayi sektöründe olsun simülatör eğitimi verilmektedir. Bir F on altı uçağını kullanan pilot dahi önce simülatör eğitimini alır, daha sonradan, çünkü bizim o kadar uçağımız yok herkese verecek kadar. Bir füze kullanımında bile önce simülatör eğitimi alınır, daha sonra da füze kullanımı yaptırılır. Yani bizim o kadar füzemiz de yok. Dolayısıyla simülatör deyip de geçmeyeceğiz. Simülatör bir bilgisayar oyunu değildir. Yani bunu bir bilgisayar oyunu olarak algılamayacağız. Bunun bir araç olduğunu, bir aracın maliyetinin neye mal olduğunu, ona göre hareket edeceğimizi. Aksi halde bazı adaylarımız bunu bilgisayar oyunu gibi algılayıp hafife almaktadırlar. Halbuki bu bir bilgisayar oyunu değil, tamamen bir aracın kesitidir. Yani birebir benzeridir. Dolayısıyla kullanımda bize ne yapıyor? Kolaylıklar sağlıyor arkadaşlar. Şimdi e, bizim başta ne simülatöre oturduğumuzda ne yapacağız? Bir kere koltuğumuzu ayarlayacağız. Koltuğumuzu nasıl ayarlıyorduk? E, kollarımızı ileri doğru uzatıyoruz. Direksiyona tam bileklerimiz gelecek şekilde. Gelmişse koltuğumuzu ayarladık. Aynalar sabit, ayarlamıyoruz. Daha sonradan emniyet kemerimizi takıyoruz. Yani burada önce güvenli sürüş, yani güvenliğimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Ee, güvenliğimizi sağladıktan sonra bu sefer e, aracımızı tanıtıyoruz. Aracımızı tanıtmaya başladığımız nedir arkadaşlar? Ee, göstergelerimiz var. Karşıda gördüğümüz burada e, bazı simgelerimiz var. O simgeler e, farklı araçlarda değişiklik gösterebilir. Ama genelde devir saati, işte solda gördüğümüz burada birden sekize kadar, yani aracımızın gücünü göstermektedir. Onun üstünde hararet göstergesi var. Bu hararet göstergesi de arkadaşlar aracımızın hararet yaptığını gösterir. Dolayısıyla aracımız hararet yapmışsa birden ne yapmayacağız? İstop ettirmeyeceğiz. Birden istop ettirirsek pistonlar kitleme yapar. Dolayısıyla hararet yaptığı takdirde aracımızı on beş yirmi dakika dinlendireceğiz. Ya da fanını açacağız içeriden sıcağını. Dolayısıyla motorumuzun soğumasını bekleyeceğiz. Motorumuz yani hararet düştükten sonra şey, e, motorumuzu kapatacağız. Sağ tarafta e, yakıt göstergesi var. Yakıt göstergesi de arkadaşlar depomuzda ne kadar yakıtın olduğunu gösteriyor. Burada dizel araçlarda mümkün mertebe ne yapmayacağız? E, kırmızıya düşürmeyeceğiz. Çünkü kırmızıya düştüğü takdirde arkadaşlar depodaki pisliği çekme ihtimali var. Çektiği zaman en, e, Bizim ateşlememiz zarar görmektedir. Ve aynı zamanda aracımız hava yapmaktadır arkadaşlar. Altında bunun ne var? Ee, yine sağ tarafta hız göstergemiz var. Hız göstergesi demişken aslında e, aracımın viteslerini biz normalde sese göre ayarlarız. Ancak hız göstergesine göre de viteslerimizi değişiklik yapabiliriz. Yani birden yirmiye kadar birinci vites, kırka kadar iki, altmışa kadar üç, seksene kadar dördüncü vites ve seksenin üstünde de beşinci vitesimizi kullanabiliriz. Burada en önemli göstergelerde dikkat etmemiz gereken kural şudur arkadaşlar. Kesin ve net. Kırmızıysa, kırmızı bir simge yanıyor ise kırmızı simgeyi söndürmeden asla aracımızı hareket ettirmeyeceğiz. Mutlaka söndüreceğiz. Kesin ve net diyorum. Orada bir hata var demektir. Aracımıza hasar veririz. Aracımızı yakarız kırmızı bir simge varsa. Bu yağ göstergesi olabilir, yakıt göstergesi olabilir, hararet göstergesi olabilir, el freni olabilir. Yani mutlaka kırmızı simge sönmesi gerekir. Sarı ise bize ikazı gösterir. Yani ilerleyen bir süreçte bir servise uğramamız gerekir. Yani belirli süre aracımızı kullanabiliriz sarı yanıyor ise. Ee, daha sonradan bizim burada ne var? Sinyal kolumuz var sol tarafta. Şurada gördüğünüz, geç sola. Burada so, sinyal kolumuz var. Evet, eksen etrafında çevirelim. Bir kere çevirdiğimizde parklar, iki kere çevirdiğimizde farlar yanıyor arkadaşlar. İleri doğru ettiğimizde ise uzunlar yanar. Uzunlar. Yani şurada gördüğünüz gibi ne yaptı? Uzunlar yandı. Çektiğimizde geriye doğru sadece farlar yanmış oldu. Kapatıyoruz. Direksiyonu çevirdiğimiz gibi aşağı doğru indirdiğimizde sol sinyal, yukarı doğru kaldırdığımızda ise sağ sinyal vermiş oluyoruz. Sinyaller bizim için çok önemlidir. Kalkışta mutlaka sol sinyal vermemiz gerekir. Dururken ise mutlaka sağ sinyal vermemiz gerekir. Zaten sınavlarda da arkadaşlar sinyal bizim için nedir? Kırmızı hatadır. Tek sinyalden sınavda kalınır. Aynı zamanda şerit değiştirmelerde mutlaka sinyal vermeliyiz ki arkamızdaki kişileri ikaz etmeliyiz. Sinyalin metresi yoktur. Ancak şerit değiştirme, yani kavşaklara yaklaştığımızda nedir? Şehir içinde otuz metre, şehir dışında ise yüz elli metredir. Dolayısıyla şerit değiştirirken de sinyal vereceğimize göre sinyal demek ki şehir içinde en az otuz metre kala, şehir dışında ise yüz elli metre kala sinyal vermemiz gerekmektedir. Ve aynı zamanda sinyal kolunu e, ikaz olaraktan da kullanabiliyoruz. Gündüzleri ikaz olarak kornayı, geceleri ise selektörü kullanıyoruz. Yani kendimize çektiğimizde, gel gel yaptığımızda, şekil A'da yap bakayım Muhammed. Gel gel yaptığımızda ne yapıyor? Selektör. Yani ikaz etmiş oluyoruz karşımızdaki kişiyi.
Onun haricinde karşıda dörtlü flaşör var. Açalım dörtlü flaşörü. Dörtlü flaşör. Bunu arkadaşlar aracımız arıza yaptığında bunu yakarız ki bize ne yapmayacak? Diğer araçlar yaklaşmasın, bizi sıkıştırmasın. İkinci olarak kısa süreli parklarda kullanırız. Yani beş dakikalık parklarda da dörtlü flaşörü yakaraktan e, gelen kişileri rahatsız etmiş olmayız. Ve üçüncü olarak da e, ambulans görevi yaparken, yani bir yakınımız e, rahatsızlandığında hastaneye götürüyorsak dörtlü flaşörü yakaraktan diğer sürücülerden yol isteriz, yol önceliği isteriz arkadaşlar. E, bunun dörtlü flaşörü yakmamız, eğer ki ambulans görevi yapmıyorsak kesinlikle cezai işlem uygulanır. Ancak hız kurallarını ya da işte ışık ihlali yaptıysak arkadaşlar ambulans görevi yaparken plakamızı doktora yazdırmamız gerekir ki e, gelecek cezayı ne yapacağız arkadaşlar? E, itiraz ettiğimizde sildirebilelim. Aksi halde ne yaparız? Yani dörtlü flaşörü yakmamız bizi cezadan men etmez arkadaşlar. Oraya yazacağız, plakasını yazdıracağız ve daha sonradan da itiraz edeceğiz. Biz bu hastayı bu araçla taşıdık diye. Demek ki dörtlü flaşörümüzü orada kullanıyoruz. Artı e, dörtlü flaşörümüzü bir de geri geri giderken ya da geri çıkışlarda, parklarda geri çıkışlarda dörtlü flaşörü de kullanmak zorundayız. Çünkü geriden gelebilecek insanları göremeyiz ya da anında yaklaşabilirler. Onları ikaz etmek amacıyla ne yapacağız? Dörtlü flaşörümüzü orada da yakacağız. Onu da e, kapatalım. Sağ tarafta sinyal kolumuz var. Sinyal kolu, şey düzeltiyorum, silecek kolu. Silecek kolu üç kademelidir. Birinci kademede e, yavaş, ikinci kademede orta, dördüncü kademede daha hızlı şekilde çalışacak. Yani yağmurun şiddetine göre. E, burada e, silecek kolları değişik modellere göre farklılık gösterebilir. Kimisinde kendimize çekerek su fışkırtırız, kimisinde ise bastıraraktan. Silecek kolun kullanımı genelde bütün araçlarda aynıdır arkadaşlar. Eksen etrafında çevirdiğimizde de geri tarafta, yani arka camı silecektir. Silecek kolumuz da bu şekilde. Şimdi orada aynalarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte yan aynalar iki tane ve dikiz aynası. Yan aynalar ne işe yarar? <clears throat> Yan aynalar şerit değiştirirken veya dönüşlerde ölü noktayı gösterir arkadaşlar. Yan aynada geriden gelen aracı görmüşsek asla geçiş yapmayız. Yani bize yakın demektir.
Bir de yan aynalarda hedef, yani sağa ya da sola döneceğimiz yerlerde köşelere geldiğimizde bu e, çöp konteyneri olabilir, araç olabilir, binanın köşesi olabilir ya da kavşaklar olabilir. Buralara geldiğimizde arkadaşlar aynamız eğer ki hizasına gelmişse dönüş yaptığımızda arabamızın arkası vurmaz. Yani arka tekerlek ne yapmaz? Döndüğümüz alana çarpmaz arkadaşlar. Kurtarır. Biz buna ayna dönüşü deriz. Dönüşlerimizi rastgele değil, demek ki ne yapacağız? Hedefine aynayı aynı hizaya getirdikten sonra dönüş yapacağız. Dikiz aynası ise arkadaşlar makyaj için kullanılmıyor ya da saç taramak için değil. Dikiz aynası geriden gelen kişileri kontrol etmek amaçlı. İşte ambulans geliyor mu ya da bizden yol isteyen birisi var mı ya da takip eden birisi var mı diye onlardan kontrol ediyoruz. En önemlisi ise dikiz aynanın kullanımı arkadaşlar, frene basmadan önce mutlaka dikiz aynasına bakmamız lazım. Arka dur, duracağımız anda arkamızda araç varsa bilin ki emniyetteyiz. Araç yoksa ne yapacağız? Önümüzde mesafe koyacağız ki e, geriden araç geldiğinde e, biraz daha gidebileceğimiz mesafe kalsın. Demek ki arkadaki aracı durduracağız. Yani freni kullanaraktan. Bunda dikiz aynası vasıtasıyla olacak arkadaşlar. Ve aynı zamanda sollama yaparken ya da e, sağa geçerken sollama yaptıktan sonra tekrar şeridimize geçmek için dikiz aynasında görmemiz lazım gerideki aracı. Dikiz aynasında görürsek demek ki mesafemiz uygun demektir. Zaten önünde ne yapıyorduk? Sollama yaparken takip mesafesi kadar mesafeden birden çıkış yapmayacağız. Birden çıkış yaparsak önümüzdeki aracın önünden çıkabilecek araç ya da yayaları göremeyiz. Aynaların kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Geldik kontak. Kontak da burada gördüğünüz gibi üç tane işaret şey yapıyor. Çekelim burada. Burada bir, iki ve üç var Roma rakamıyla. Yani nedir? Kapı anahtarı gibi bunu pat diye birden çevirmeyeceğiz arkadaşlar. Yani kapı kilidi açıyormuş gibi üç kademeli açacağız. Birinci kademede kontak kendini açar. Açalım. İkinci kademede ise elektriği ne yapıyor? Sisteme dağıtıyor. İkinci kademede elektriği sisteme dağıtıyor. Üçüncü kademede ise arkadaşlar marş motorunu devreye sokar. Demek ki biz ne yapacağız? Simgeler söndükten sonra marşa basacağız. Üçüncü kademeye getireceğiz arkadaşlar. Bizim kontak anahtarını kullanmamız iki saniyedir. Yani motorun sesini duyduğumuzda kontağı bırakmamız gerekir. Sebebi şudur. Şöyle düşünün. Bir ana motor, bir de ne var? Yardımcı motor. Siz kontağa bastığınızda bunu yapıyor. Giderek de bunu harekete çeviriyor. Ama siz e, bırakırsanız bu ne yapıyor? Geri çekiliyor. Eğer kontağı basılı tuttuğunuz anda bu ne yapıyor? Ana motorla yardımcı motor aynı dönmeye çalışıyor. Dolayısıyla yetişemediği için bu sefer ne oluyor? Marş motoru zarar görüyor arkadaşlar. Bırakmamız gerekiyor. Yine e, aracımız çalışırken tekrar marşa basar isek, yani kontağı çevirirsek marş ve volon dişlisi, yani motorun üzerindeki dişlimiz volon, marş e, motorun üzerindeki dişliye de marş dişlisi diyoruz. Bunlar zarar görür. Aracımız çalışırken marşa basılmaması gerekir. Yine akümüz zayıf ise arkadaşlar, aracımızı çalıştırdığımızda, marşa bastığımızda aracımız çalışmıyor ise en fazla on beş saniye basılı tutacağız. on beş saniyeden fazla basılı tutarsak akümüz boşalır. Akümüz boşalmasın diye demek ki on beş saniye basılı tutacağız. Ondan sonra bırakacağız. Tekrar bir süre sonra tekrar basacağız. Kontak anahtarımızı da bu şekilde kullanacağız. Altta pedallarımız var. Soldaki pedal bizim neydi? Debriyaj. Arkadaşlar debriyaj ne işe yarıyordu? Debriyaj, basalım debriyaja. Motor, motor ile aktarma organları arasındaki parçayı birleştirmeye ya da ayırmaya yarıyor arkadaşlar. Yani tekerlekler ile motorun gücünü birleştiriyor ya da ayırıyor. Bu işe yarıyor. Dolayısıyla debriyaja basarken çocuğunuzu yılan sokmaya geliyormuş gibi ve onun da başına basıyorcasına ne yapacağız? Sert basacağız. Dua ederek basmayacağız. Birden basacağız. Net. Yani çünkü dişli ayrılıyor burada. Dişli ne yapacağız? Bastığımızda ayrılacak. Ama bırakırken nasıl bırakacağız? Şöyle düşünün. İki tane yarışmacıyız. Bir saat boyunca sakız çiğniyoruz ve sakız çiğnediğimiz sakızı ayağımızın ucuna yapıştırıyoruz. Ayağımızın ucuna yapıştırdığımızda ikimiz de ne yapacağız? Kısa sürede daha fazla sündürebilirsek yarışmayı kazanmış oluruz. Şu şekilde. Yani sert bir şekilde değil, daha yavaş, yani sünerekten ya da bir bal tabağından balı çektiğinizde nasıl sünüyorsa debriyajda o şekilde sünecek. Birden çekmeyeceğiz. Çünkü nedir? Debriyajı bıraktığınızda dişler birbirine temas ediyor. Küt diye vurur ve dişler kırılır. Dolayısıyla bırakırken yavaş yavaş ve ayağınız boşa çıkana kadar bırakacağız. Yarıya kadar ben bıraktım, bu birleşti deyip de bırakırsanız yine dişliye vurmuş olur. Demek ki ne olacak? Debriyajı yavaş bırakacağız ve ayağımızın boşluğa çıkana kadar. Ama basarken sert basıyoruz. Dişleri ayıracağımız için. Debriyajı peki nerede kullanırız? Arkadaşlar debriyaj nasıl insanlarda ilk yardım varsa araçta da ilk yardımı Suni teneffüsü ya da dediğim gibi kalp masajı insanlarda araçta da debriyajdır arkadaşlar. Baktınız ki araç istop edecek, debriyaja bastığınız anda aracımız ne yapar? İstop etmez. Yani aktarma algılarını ayırmış olursunuz. Araç rölantide çalışır. Daha sonradan aracımızı ne yapıyoruz? Vitese atarken dişliyi ayıracağız ki ikinci bir dişli devreye girsin. Aksi halde ne yapar? Debriyaja basmadan eğer ki vites atmaya çalışırsanız dişliler kırılır arkadaşlar. Üçüncü olaraktan e, keskin virajlardan dönerken yine ne yapacağız arkadaşlar? Yarım debriyaj kullanacağız. Yine debriyaj demişken debriyajla gaz tahterevalli olacak arkadaşlar. Ne kadar debriyajı kaldırıyorsak gazı o kadar basacağız. Ne kadar gazı kaldırıyorsak debriyajı o kadar basacağız. Yani debriyajla gaz tam tersine olacak. Yani tahterevalli. Bastığımız ayağı önce kullanacağız arkadaşlar. Yine debriyaj demişken kavrama noktasından bahsedelim bir de. Kavrama noktası dediğimizde arkadaşlar debriyajı ayağımız frende basılıyken debriyajı yarıya kadar kaldırdığımızda titreme, yani direksiyonda bir titreşim oluşacak. Aynı zamanda devir göstergesinde oynama oluşacak ve motorumuzun da sesi kalınlaşacak. Bu üç ibareyi üçünden birini algıladıktan sonra frenimizi ne yapacağız? Yavaş yine e, kontrollü bir şekilde bırakıyoruz. Daha sonra gaza geçeceğiz. Gazımızı iki bin devire getireceğiz. Neden? Debriyajı biz hani tahterevalli oynuyorduk. Debriyajımızı kaldırdık. Ama gaz hiç verdik mi? Vermedik. O zaman ne yapacağız? Şöyle düşünün. Devir iki bine geldi. iki bine getireceğiz ve ondan sonra gaza devam ederken debriyajımızı bırakacağız arkadaşlar. Demek ki birden bırakmayacağız. Eğer ki devir iki bine gelmeden debriyajı bırakıyorsak yanlış kalkış yapıyoruzdur. Kesinlikle bunu kabul etmeyeceğiz. Ee, doğrusu hatta şunu da deneyebilirsiniz. Debriyajla araç duruyor mu freni bıraktığımızda? Eğer durdurabiliyorsa bir aday demek ki doğru kalkış yapabilecek demektir. Ama siz e, gaz vermeden debriyajı kaldırdığında araç geliyorsa yanlış kalkıştır. Mutlaka sınavlarda kalacaktır. Çünkü araçta o anda iki kişi vardır, boştur. Ama dört kişi olduğunda ne yapacak arkadaşlar? Yük olduğu için araç kendini kurtaramayacak ve istop etmeyi tercih edecektir. Geldik frene. Fren arkadaşlar iki şekilde kullanılır. Frene basarken de ceviz kırar gibi değil, limon sıkar gibi ne yapacağız? Ya da sünger gibi böyle sündürerekten basacağız. Birden basmayacağız. Ceviz kırar gibi küt diye basmayacağız arkadaşlar. Önce aracımızı yavaşlatacağız. Daha sonra durduracağız. Demek ki frende iki şekilde kullanıyoruz. Aracımızı yavaşlatmada ve durdurmada. Yüksek hızla giderken sadece frene basarak aracımızı yavaşlatabiliriz. Gaza geldiğimizde yine gazda aynı freni kullandığımız gibi arkadaşlar E, limonu sıkar gibi kullanacağız. Birden değil. Yani e, gaza bastığımız aracımız birden ne yapmayacak? Devir almayacaktır. Çünkü depodan yakıtı çekecek, karbüratöre gelecek. O karbüratör pistonlarda hareket oluşturacak, güç oluşturacak ve bize yansıyacak. Yani bir aşamadan geçiyor. Birden bunu ne yapmayacağız? E, oktan çıkmış gibi, e, yaydan çıkmış ok gibi birden tepki beklemeyeceğiz arkadaşlar. Biraz zaman tanıyacağız. Daha sonra nereye geldik arkadaşlar? Vites kullanımına. Ayağımızı debriyajı frene basalım. Zaten aracımıza biner binmez ayağımız nerede arkadaşlar? Sanki arabanın bir uzunmuş gibi. Burada sol ayağımız debriyajda, sağ ayağımız frende olacak. Özellikle sağ ayağımız asla boşta olmayacak. Ya gazın üzerinde olacak ya da frenin üzerinde olacak. Sebebi ise düşünün, eğim aşağı inerken ayağımız boşta ve o anda yavaşlatmamız gerekiyor. Nerede olduğunu bilmiyorsak birden gaza bastığımızda aracımız daha da hızlanabilir. Ya da ya, e, hızlanmak gerekiyoruz, frene gitti, bu sefer arkadan gelen araç bize vurur. Dolayısıyla ayağımızın nerede olduğunu bilebilmemiz adına sağ ayağımız özellikle pedalların üstünde olacak. Debriyaj ayağımız ise hareket halinde kesinlikle kaldıracağız. Çünkü dişler ne yapar arkadaşlar? Sürtünme yapar. Bu sefer de debriyaj balatalarını yer. Debriyaj balatalarını yediği için de nereden anlayacağız debriyaj balatalarını yediğini? Dik rampalarda gaza bastığınızda aracın devri yükselecektir ancak hızlanmayacaktır. Bu da debriyaj kaçırması demektir. Bu da debriyaja basılı tuttuğunuzdan dolayı kaynaklanmaktadır arkadaşlar. E, vitese geldik. Vitesimizi kullanırken arkadaşlar e, üstünde gördüğünüz gibi burada ne var? Çizgiler var. Bu çizgilerin aynısı sistemin içerisinde de var. Dolayısıyla diyor ki sistem önce sola yatır bir atmak için. Daha sonra ileri doğru ittiriyoruz. Yine geri çeken avucumuzun içini kullanıyoruz. Geriye doğru çekiyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Hafif bıraktığımızda ortaya geldi. Leğenin üzerinde top yüzdürür gibi avucumuzun tam içiyle ne yapıyoruz? Hafif ileri doğru ittiriyoruz. Geri çekerken yani dört alırken de parmağımızın ucuyla geri çekiyoruz. Ve beş ve geriye de aynı şekilde ileri doğru ittirdiğimizde ne yaptık? Ters çak dediğimiz L yapıyoruz. İleri doğru ittirdik. beş, geriye doğru çekiyoruz. Yine bu sefer de geri. beşten geriye almıyoruz arkadaşlar. Vites kullanımında da dikkat edin. Hatta şunu şöyle uygulayabiliriz. Şu parmağımızı kıracağız. Ve elimizi ne yapıyoruz? Bu parmağımızı içerisinde parmağımızı içine girip çıkmasını. Yani vites de aynı sistemle çalışıyor. Yani buradaki ilikten içeri girdiğinde vites de çıktığında boşta. Ve şunu şu şekilde yapabiliriz. Bak ne yaptı? Vites de boşta. Yani bunu kamyon şoförü gibi böyle sallamayacağız arkadaşlar. Demek ki vitesi atacağız. Boşluğu bulmadan vitesten çıkaracağız. Şu. Aynı parmağımızdaki işaret gibi. Vites kullanımı da bu olacak arkadaşlar.
Geldik el freni kullanımına. El freni kullanırken yine ne yapıyoruz? Yukarı doğru çekerken butona basıyoruz. Basılı şekilde aşağı doğru indiriyoruz. Yine e, abartılı olmasın ama kamyon şoförü gibi birden böyle cart diye çekmeyeceğiz arkadaşlar. Otomobillerimize ne yapacağız? Bunu sakin bir şekilde dişleri tıkır tıkır duyaraktan çekeceğiz. Simülatör kullanımı bu kadardır. Bostanlı Sürücü Kursu.